Siz önden yürüyün, ben geliyorum. Tamam.
Çekiyor musun?
Tamam, siz yürüyün önden.
Tamam, babam postaneye gidecek sabah.
Tamam. Biz şöyle gittik değil mi? Gidelim mi şöyle?
Ay bir şey yok, dükkanlar var orada.
Baba emin misin gidelim?
Caddesi burası Arda. Şey Japoça'nın ana caddesi. Bak gel buradan bak, anahtarcı var, terzi var.
Hani yorulmam ben, sıkıntı değil de.
Yok yok mevzu değil, şey yok orada.
Sadece acıkırım ya.
Ben telefonumu iade gönderdim.
Ha yok bir şey onunla ilgili.
Unutturma, sayısal oynayalım.
Oynayacağız.
Da hala açmamış.
Açsana abicim.
Öbür taraftan oynarız var.
Hayır inadına burada bekleyeceğim.
Bütün postane şey kalabalık yani.
Ha bileklikçi kalabalık mı?
Aldık ya oğlum. İstiyorsan yine alırım yani, sorun değil.
Gerek yok.
Dedim ya her gittiğin yerde buradan tişört almam.
Şu tişört tam her git.